Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrar Fortnite oynayacağız. Ee, niye ya bilmiyorum, zaten tek Fortnite izleniyor. Ara sıra tek tük denk, tek tük denk gelse de F C yirmi beş de izleniyor bazen ama fazla değil. Ama işte her attığım Fortnite videosu yüz görüntüleme üzerine çıktığı için yani Fortnite çekmeyi daha makul görüyorum. O yüzden e, oyunumuza geçelim. Hadi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Let's go. O değil de şurada ne kadar mod var lan? Lan buna şey, şey gelmiş diyorlardı. Ee, Squid Game, Squid Game gelmiş diyorlardı, anlamadım. Ya biz Battle Royale'den devam edelim ya valla. Hiç uğraşmayalım diğer modlarla. Bu arada istiyorsanız ee, şeyden short, sadece short video çekiyorum bu Xbox'tan. İstiyorsanız da yani normal uzun bir video da çekebilirim. Yani istek, istek gelirse, öyle çok isterlerse atarım, yoksa şeyden Xbox'tan hani o soğutma sistemi, fan sistemi olduğu için çok ses çıkıyor. Yani ısınmasını engelliyor ama gene de biraz ses, ses çıkıyor. Videoyu aldığımda da bayağı ses çıkıyor hatta. Ka-, kamera, video çok ses geliyor. Ama gene de isterseniz bir tane video çekebilirim, hangi oyun istiyorsanız artık. Yani deneriz işte. Short videosu çektiğim iyi oluyor ya. Vallahi keşke eskide, eskiden beri, yani YouTube'a başladığım ilk dönemlerden beri short, short videosu atsaydım. Belki şu an daha fazla bir abonem olurdu. Yani keşke o zamanlardan beri short videosu çekseydim. Çünkü her attığım video beş yüz izleniyor. En, en az beş yüz izlenme geliyor. Ve bu güzel bir avantaj. Çünkü normal attığım videolar hiç izlenmiyor. Bayağı çok az izlenme geliyor. dokuz, on, otuz. Bir işte bu Fortnite güzel izlenme alıyor. Yani yüz, iki yüz falan. Neyse hadi başlayalım. Gelenler var. Sağımda solumda çok kişi var. Yani inemedik ki adam akıllı. Dur şuradan şuraya gidip de on-, ondan sonra gelirim oraya. İki silah alayım şuradan. Doğru düzgün inemiyoruz. Tamam ye. Ver ver ver. Süper. Süper. Va- olmazsa olmazım. Harika. Bir de şuradan bir taramalı verse. İstasyondan bak. İstasyon diyorum anasını satayım.
Bu ne kanki? Neyse bir taramalı ver. Çatışmaya gideceğim çünkü. Oğlum eskiden hep pompalı isterdik de. Şu an aşırı fazla pompalı var. Harika, ver şunu. Neyse ben şunu da alayım. Aynı silahım lan. İki pompalı fazla. Bunu ver. Tamam. Çalışma. Hadi gidelim şimdi. Oğlum biz de mi buraya mı inmeye çalışmıştık? Aynen aynen burası tamam. Burada mısınız? Evet buradalar. Hadi başlayalım. Kanki burada var. Var burada. Hem de bayağı var. Dur dur yukarı çık yukarı çıkacağım. Buradan demin birisi geçti de. Oğlum elimizde pompalı geziyoruz. Oğlum hani neredesiniz lan? Aa ben geldim diye sessizleşti lan bunlara. Onunu sikeyim, onunu sikeyim. Ver ver ver. Bayılırız. Oğlum kaçtılar mı lan acaba bu tarafa? Oğlum nasıl da sessizleşti? Daha demin burada çat çat çatışmaları vardı. Ne ara kayboldunuz? Neyse.
Dur biraz mermi bulmam lazım çünkü mermim az. Oğlum. Direkt buraya gel. Üst kata nasıl çıkacağım lan buradan? Neyse ya. Uğraşamam anasını satayım ya. Vallahi mermi, mermisiz kalayım gene. Ben fazla loot, loot yapmayı sevmem. Ben direkt gideyim çatışma. Savaşmak istiyorum ben. Dur şunu da açayım, belki biraz mermi verir. Neyse hadi gidelim. Oğlum bu ne amına? Vay anasını satayım, kimse yok lan. Heh işte bu ya. Biraz ses çıkartın oğlum. Bu ne sessizlik. Dur size de geleceğim. Size de geleceğim. Bekleyin mi? Kaçarın yok. Kaçarın yok. Süper. Buradan ona sıkan birisi vardı. Merak etme, sana geliyorum, merak etme. Hiç kaçmaya çalışma. Oğlum buradaki nerede lan? Nereye kaçtın amına koyayım? Allah Allah, şu yukarıda da çalışma var. Neyse.
Ananı satayım ya. Nasıl kaçtı lan o? Kanki. Kanki. Yeter kaçtın. Ha, bu kadar kaçtın yeter. Ayıp ediyorsun artık. Sen de yeter. Bak şurada çatışma var. Sen buralarda geziyorsun, loot peşindesin. Lan kaçma ananı, ananı götten. Bak kaçıyor şerefsiz namussuz. Nereye gitti lan bu? Kaşla göresin nereye kayboldun sen? Hah? Neredesin? Çık. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı göt. Bak şerefsizin evladına bak nereye kay- nereye kaçmış. Aman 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 birader, aman aman bak canım yok canım yok, o kadar çatışmaya girdim bak. Tamam şimdi gelebilirsin. Süper süper süper, çok iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz. İyi gittik, güzel çalıştık oradan. Tamam şimdi alana girmek lazım. Yalnız orada bayağı bir arada kaldık ha. Benim bayağı bir canım gitti, ben dedim kesin öldüm.
Burada işimize yarar bir şeyler var mı? Vardır ya, olmaz mı? Neyse. Hı, tamam. Harika. Kanki nereden sıkıyorsun? Oğlum burada onu öldürmem imkansız anasını satayım. Geliyorum, merak etme. Sana doğru geliyorum. Lan bak bak bak. Kurnaza bak. Son anda bir şey atacak. Oğlum seni o duvar mı kurtaracak lan? Ha? Seni o duvar mı kurtaracak? Size de geliyorum, merak etmeyin, size de geliyorum. Süper. Son bir son şu kaldı. Son şu ikisi kaldı. Mermi bitti. Lan bu lan bu canavarmış anasını satayım ya. Az kalsın boktan yere ölüyorduk. Tamam. Çok iyi gittik var ya bu maç, ben cidden bak bu maçı kaybedersem kafayı yerim bu arada. Şimdi biraz acil loot yapmam lazım çünkü çok az şeyim var. Mermim. Şu evlere doğru gideyim mi? Belki orada iki üç iki üç kişi de öldürürüz de. Vay amına koyayım, özgüvene bak. <laughs> Geride yaz. Sen sanki amına koyayım pro oyuncusun da.
Vay be, bu cihazı ilk Fortnite oynadığım za- ilk yükleyip de oynadığım zamanları hatırlıyorum birader. Anasını satayım, bak böyle yapıyordum. Dur, böyle yapıyordum. Alıyordum böyle nişanı. Zar zor. Aa dur. Ama mermi yok. Valla mermi çok az. Şu an gidemem oraya. Önce güzel bir loot yapmam lazım. Ondan sonra giderim. Bak birisi var zaten burada. Tamam süper. Mermi var mı birader? Olmaz mı anasını satayım ya. Adamımsın. Tamam şimdi gidebiliriz. Dur lan. Neyse. Tamam hadi şimdi gidelim. O demin çatışanlar. Heh. Var lan daha çat- çatışanlar var şurada. Aldım mı lan birisini? Aldım gibi. Neyse birader ben şu etraftan dolaşacağım çünkü burası çok karışık. Ben burada idare edemem. Arkadan birisi sıkıyor. Ee, şimdi sıktın ne oldu? Ha, sıktın ne oldu? Geri zekalı, ben ne güzel gidiyorum işime. Yani niye bana karışıyorsun? Benim senin varlığından dahi haberim yoktu. Boşu boşuna geberttin kendini. Oo, ne yapıyorsun lan? Neyse ben şuradaki çatışmaya gideceğim. Şurayla alakamız yok. Orayı sonra hallederiz. Önce bir şurada bak, şurası açık alan o çünkü. Kapalı alanları sevmem. Ananı sikeyim. Süper.
Dağınız var mı lan? Var. Hemen git. Ama aa, alan, alan, alan bende. Süper. Alan bak şuraya güzel bir yerleşsen var ya. Geçen videodaki gibi güzel bir tane win alırız. Tadından yenmez. Ama beklemeyi de sevmiyorum ki. Şimdi ben onları mı bekleyeceğim bir saat? Bu arada arkadaşlar son birkaç gündür baya güzel, az da olsa yani çok az ama gene de güzel yorumlar alıyorum. İşte küçük kardeşlerim falan yorum yazıyor. Abi güzel videolarım var, seni çok beğeniyoruz falan. Öyle az da ama gene de çok teşekkür ederim. Gene yeter. Yani bizde bu bile fazla. Onlara, onlara da çok teşekkür ediyorum. On, sizler için bir tane win almaya çalışacağım. O yorum atan, yorum atan kardeşler için. Kanki sen canavar mısın? Evet. Yok, can- canavar değil. Tamam, gördüm seni. Aman aman aman, bak arada kaldım. Onu aldık, süper. Onu da aldım. Harika. Süper, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Alana yakalanmamam lazım. Son son bir kişi.
Kalbim var ya öyle bir küt küt atıyordu ki. Yemin ederim bak oradan çık çıkamayacağım sandım. Kalbim var ya küt küt atıyor, küt küt atıyor. Ellerim titriyor var ya, ben ciddiyim bak, sanki ölecekmişim gibi hissediyorum. Sanki piç pusmuş bir yere. Kanki neredesin? Birader. Çık artık ortaya. Bak fazla uzadı. Bak kapalı alan sevmiyorum bak. Kapalı alan sevmiyorum. Çabuk gel. Çabuk gel, bitirelim bu işi. Anasını sikeyim ya. Arkadaş biraz pusmayı seviyor herhalde. Kanki neredesin? Heh tamam, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Evet işte bu. İşte bu bebeğim. İşte bu bebeğim. Harikayız ya. Oğlum kaç kill aldım lan ben maç? Anasını satayım, haritanın içinden geçtim lan. Oo, ellerim titriyor bak, bak ellerim titriyor bak. Oğlum çok iyi oynadık lan. Yemin ederim var ya harika oynadık birader. Neyse. Lobiye dön birader. Çok iyi oynadık. Gerçekten çok iyi oynadık. Hakkını vermek lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu win be, o yorumlarda gerçekten bana olumlu yorum, yorum yazan, bana çok moral olan, çünkü cidden artık bayağı bir moralim bozuluyor. Yani şu, çünkü iki yıldır YouTube'a video atıyorum, hala yüz otuz iki aboneyim.
Bilmiyorum. Ee, umarım başarırız. Dediğim gibi bu win o yorumlarda olumlu yorum, olumlu yorum yazan arkadaşlara gelsin. Teşekkür ederim. Bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.